kanlı dereye düştü diyorsun ha? Hele o aynı senin rüyanda gördüğün gibi. Aynen öyle çoban emmi. Ama kimdir, neyin nesidir bilmem. E gidi kanlı dere. Adı dede pınarken daha bir Allah'ın kolu suyuna düşüp kapılmamıştı. Ne zaman Osman ağanın kanı bulaştı... ...o gün bugündür bir deli akar durur. Çoban emmi bu kanlı derenin bana anlatmak istediği bir şey mi vardır? Orasını ben bilemem Ömer. Allah bilir. Öyleyse bu kızı rüyamda görmemin hikmeti nedir çoban Bir şey de bana kurban olan ne anlamam gerekir benim bütün bunlarda? Hele sen bana söyle. Aklın ne der sana? <laughs> aklım. Aklım karışık diyor. Peki ya gönlün? Gönlümü sorma çoban emin onun alevi gibi titrer durur. Aşktan mı titrer, korkudan mı? Hoş gelmişsin Celal abi. Hoş gördük. Maşallah büyümüşsüz. Birer yiğit olmuşsuz ikiz. Sen Kadri sen. Sen de Rahim. Abdurrahim. Maşallah Celal abi. hafızandaş Hafızan taş gibi. Unutmamışsın bizi. Doğduğunuz günü bilirim ben sizin. Şerefimizle 40 gün tüfek kattık. Kovanları hala durur Karahaçova'sında. Eyvallah. Babamı görmeye gelmişsin herhal. Ha, müsaade varsa göreceğiz. Nerededir kendisi? Buyur böyle Celal ağa. O da seni beklerdi zaten. Verseydi kasap halli getirdim size. Bu inatçı keçi... ...sürünün en asisi... ...en başına buyruğu. Bu ekenin orada... ...sürüden... ...ayrılmış. Çobanlar bunu... Hacı Ekber'in orada bulmuşlar. Getirip sürüye katmak istediler ama işte. Güven gitti bir kere. Güven Hacı Ekber'in oralarda kaldı. Daha da geri gelmez. Benim ailemden de Atalarımdan da öğrendiğim en önemli şey budur. Birine ya güveneceksin ya güvenmeyeceksin. Güveneceğini de güvenmeyeceğini de iyi belleyeceksin. Güven Celal'a soyumu da, sopumu da, ailemi de ayakta tutan şey budur Celal ağa. Güven. Hoş gelmişsin. Hoş gördük. Araşı duymuşsundur. Sen de duymuşsun. Adım adım gelen tehlikeyi duymamak zaaftır. Buna müsaade etmek de zaaftır Latif Bey. Bu sefer işimiz zor Celal Bu köyler, bu topraklar, bu kadar insan, çoluk çocuk. Bunların sorumluluğu bizdedir. Öyle değil. Haklısın. Yani şimdi sen diyorsun ki... ...beraber mücadele etmemiz şart. Haklısın. Buraların iki büyük ailesi sırt sırta verirsek... ...bunca toprak, arazi, insan... ...daha güçlü oluruz diyorsun. Barajın sularını daha kolay savuştururuz diyorsun. Haklısın. Haklısın da... ...lakin... Önce aramızdaki güveni yeniden tesis etmemiz şart. Anladığım hısım olmaktan bahsediyorsun. Haklısın. Oğlum Kadriye kızlarımdan hangisini istersin? Latif Bey, Sevim, Reyhan. Allah kızlarının kaderini iyi etsin benim demem onlar değil. Ben oğlun Ömer derim. Kızım Günnaz'ı bilirsin. İyi kızdır. Namusludur. Ailemizin terbiyesiyle yetişmiştir. O keza senin evladın Ömer de öyledir. Herkes Ömer'den bahsediyor insanın Ömer gibi bir evladı olması lazımdı. Demem o ki... ...kızım Günnaz ile oğlun Ömer'i evlendirirsek... ...hem aramızdaki bağı sıkılaştırmış oluruz... ...hem de daha güçlenmiş oluruz. Şeref duyarız Latif Bey. Yalnız biraz ani oldu. Düşünme icap eder. Benim teklifim budur. Sen düşün, taşı. Barajın suları da kapına dayanmadan kararını ver. Bu inatçı keçinin cigeri. Cigeri en tatlı yeridir. Afiyet olsun.